Ya kim arıyor ya? O konuda öldü ya bu telefon. Altın tut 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 savun. Benim mi tut tut savun bismam. Adı. Açayım mı şimdi? Of ya, tun tun savun da ulaşamam. Kapatacağım ya. Ne çirkin tun tun savun ya. Bir de suratı da değişmiş. Kız olmuş. Hadi ben uyuyorum artık. Bay bay.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Üf, bu saatte kim arıyor ya? Üf. Aa, Tung Tung Sahur. Of, yine mi Tung Tung Sahur ya? Yine mi sensin ya? Ramazanlık bitti, sahur bitti ama sen hala arayıp arayıp duruyorsun ya. Bir uyutmuyorsun bizi ya. Of. Kapat da git ya. Of. Öf ya öf. Arıyorum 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 uyanmıyorlar. Aramam da bir işe yaramıyor bunlara. Neyse ben şimdi bütün arkadaşlarımı göndereyim de onların bir güzel uykusunu böleyim ben. Hadi bakayım gideyim de arkadaşlarımı çağırayım. Uyumak neymiş göstersinler onlara.
Anne anne.
Ne oldu anneciğim ya?
Tun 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 savun uyuyoruz uyuyoruz. Uykumuzu bölüyor ya.
Anneciğim yoksa sizi de mi aradı bu ya?
Evet hadi. Ben
Ay Ali Aras beni de aradı ya. Ne istiyor bu bizden yine gece gece ya? Öf, bir türlü kurtulamadık şu Tung Tung Sahur'dan ya. Aa, kapı çalıyor. Çocuklar ya bu saatte kim gelecek? Allah Allah, gecenin bu saatinde. Ali Aras bunlar ne? Anneciğim bu balonlar ne? Bunları kim getirdi?
herkesin patlatalım içinde bir şey yapmaz ki.
Anneciğim içinde ne var acaba bunların? Allah Allah.
Ben de patlatalım anne. Ben de patlatalım.
Anneciğim patlatalım mı?
Evet.
Allah Allah, patlatsak mı acaba? Ay kapı da çalıyordu. Kim geldi acaba? Dur önce bir kapıya bakayım da.
Anne tun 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 savun.
Dur bakalım. Kesin o geldi değil mi anneciğim? Kesin o Tung Tung Sahur gelmiştir.
Bu yaramaz tun.
Neyse o zaman biz hiç sesimizi çıkarmayalım. Evde yokmuşuz gibi davranalım. O da kapıyı çalar çalar gider. Hiç şu an Tung Tung Sahur'la uğraşamam ben.
Evet.
Şu balonları patlatalım mı o zaman? Neyse dur ben patlatacak bir şey bulayım da.
Ama çok sessiz.
Hemen patlatalım.
Pat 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 hemen.
Patlatalım tamam dur anneciğim dur. Durun bakalım patlatalım. Ne çıkacak acaba içinden? Ay anne bir şey olmadı. Allah Allah. Aa, anneciğim bu ne? Ali Aras bu ne anneciğim?
Çağla çağla.
Tralalle tralallo mu? Anneciğim bu kim ya? Allah Allah.
Çağla çağla. Yani yani tun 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 savunun arkadaşı.
Ay nereye gitti oğlum bu? Ay gezip gezip duruyor oğlum evin içinde bu.
Ana.
Ay Ali Aras bu ne korkunç bir şey bu ya. Tung Tung Sahur'un arkadaşı mı? Ay inanmıyorum Ali Aras ya, nasıl kurtulacağız biz bundan? Dur dur bakalım. Ali Aras aklıma bir fikir geldi anneciğim. Şu sizin abur cubur sepetinizi alıp gelelim de abur cubur verelim de gönderelim bunu. Hadi annem hadi. Ay baksana Ali Aras ya. Bence bu bizden bir şeyler istiyor. Almadan da gitmez. Hadi bakalım dönüp dönüp duruyor. Hadi oğlum hadi. Hadi anneciğim hadi ver bir tane abur cubur şuna ver. Ay bak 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 odalara da giriyor. Ay girmese bari girmese, ver annem ver. Hadi bunu mu vereceksiniz? Al bakalım al. Tralelle tralallo. Bak bak ben buradayım buradayım.
Anne abileri çok seviyor.
Gel bu tarafa dön bu tarafa.
Şuraya koyalım.
Al bakalım al. Al al al. Al atıyorum önüne, al bakalım hop. Neydi bunun ismi ya? Tralelle tralallo muydu?
Çalıyor çalıyor.
Söyle bakayım.
Anne çalıyor çalıyor var.
Atlas sen söyleyebilir misin?
Anne bombayı.
<laughs> Ya Atlas seni yerim ya.
Anne bomba.
Aa anneciğim tralelle tralallo gitmiş. Abur cubur almış gitmiş. Şimdi sıradaki balonu patlatalım bakalım.
Ben patlatayım mı?
Ay hadi bir şey gelmedi Ali Aras yine. Aa Ali Aras bu ne ya? Anneciğim gözlerime inanamıyorum. Ali Aras bu ne? Bunun adı ne?
Bu patlatayım.
Pır pır patarim mi? Ay oğlum bunun nasıl bir tipi var baksana ya, kocaman.
Anne ama bu, ama bunu bu
Anneciğim burnu da kocaman, kendi de ay ayaklarına ellerine bak. Oğlum hemen hemen bir tane bir tane abur cubur ver de şunu gönderelim. Çabuk çabuk gitsin evimizin ortasında kocaman duruyor ya. Ver ver yeşil abur cubur mu ver. Ver annem ver şunu atalım da önüne gitsin. Ay bana bak adın ne senin, pır pır patarim mi neyse. Al bakalım al abur cuburunu da git başka yerlerde yeme ama sakın bizim evimize girme tamam mı bir daha. Al bakalım hop. Ya onun hem tipi tuhaftı hem ismi tuhaf. Pır pır patarim pır pır patarim. Bu nasıl isim? Atlas neymiş ismi?
Pırı patlatayım.
Pır pır patarita diye Atlas'ta. Herhalde öyle bir şey anneciğim.
Pırı patlatayım.
Aa anneciğim baksana o da abur cubur aldı gitti bak. Ay anneciğim bu ne ya? Ali Aras. Ay annem şunun tipine bak. Ay çok korkunç. Ne bunun adı?
Bombardier Kraniko.
Bombardino Kraniko mu? Ay Ali Aras bu çok kötü. Bu diğerinden de kötü bence. Hemen hemen hemen.
Onun bu canavar.
Evet anneciğim hem de uçuyor mu ne? Çabuk hemen şuradan bir tane abur cubur ver. Ama buna en büyüğünü ver de hemen gitsin oğlum. Ay en büyüğünü.
Ne büyük?
En büyük en büyük. Ha. Ver annem bir. Ay bana bak. Senin adın Bombardina Rikaniko mu? Neydi annem?
Bombardier Kraniko. Kraniko.
Kraniko musun? Nesin sen? Neysen? Al bakalım al şu. Al abur cuburunu al git. Cim en zoru bunun adıydı ya. Bombardino Rikaniko. Mu neyse işte. Üf.
Kraniko de bomba.
Üf Kraniko. Ay annem ben de senin gibi oldum ya. Bir türlü söyleyemiyorum.
Evet anne bomba.
Bombar.
Kına. Kraniko.
Kraniko.
Evet.
Söyledim. Sen de söylüyorsun. Aferin sana. Atlas sen de söyle.
Bombardier Kraniko.
Atlas da söyledi. Aferin Atlas sen de söyledin.
Anne bomba.
Aa anneciğim baksana o da uçarak gitmiş. Abur cuburu almış gitmiş. Ay neyse ondan kurtulduğumuz daha iyi oldu Ali Aras değil mi anneciğim?
Bombardier Kraniko.
Şimdi sıradakini patlatıyorum. Hadi bakalım. Ay ne çıkacak acaba?
Ben patlarım anne ben patlarım.
Sen patlatacaksın. Al annem al. Al patlat hadi. Hadi patlat bakalım ne çıkacak.
Şu bana.
Ama hızlıca bas annem. Heh. Dikkat et oğlum. Ay.
Ali Aras. Oğlum ne yaptın, ne yaptın? İğneyi uçurdun. Ay ne geldi acaba? Ali Aras bu ne anneciğim? Kafasına fincanı geçirmiş. Balerin kız oynayıp oynayıp duruyor.
Ana kapu kapu cappuccino assassina mi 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 mi.
Ali Aras. Cappuccino assassina.
Mi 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 mi.
Aa böyle mi annem bu? Ay bu böyle oynayıp oynayıp duracak mı Ali Aras?
Ana kapu kapu cappuccino assassina mi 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 mi.
Ay anneciğim kafayı yemiş bu, kafayı yemiş. Baksana suratına. Kızım ne yapıyorsun sen, ne yap?
Ana kapu.
Anneciğim hemen hemen bir tane abur cubur ver bana hemen. Anneciğim ver bana, ver.
Şundan bir tane.
Ver. Heh. Şöyle kızın sevebileceği şeyler verseydin. Şu çilekliyi ver de anneciğim onu sever. Heh.
Ana şuraya çok sever.
Kız ya. Cappuccino assassina. Hadi veriyorum bakalım.
Mi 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 mi.
Mi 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 de mi diyeceğiz anneciğim? Tamam hadi diyelim.
Ana kapu.
Bana bak kızım, neydi senin adın? Cappuccino assassina. Mi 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 mi. Al bakalım al. Bak sana çilekli abur cubur veriyorum. Bak değerini bil. Hadi atıyorum. Hop. Anneciğim ya yine de bu diğerlerine göre daha iyiydi değil mi? Ballerina cappuccino li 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 li.
Malilila.
La li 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 lo. <laughs> Anneciğim ya gece gece uykunun arasında şu uğraştığımız şeylere bak ya.
Ana şu benim de yan.
Aa bak o da gitmiş zaten. Neyse abur cuburunu alan gidiyor.
Şu.
Abur cuburunu alan gidiyor. Son bir balonumuz kaldı. Bunu da patlatıyoruz.
Şimdi ben patlatayım mı?
Sen patlatacaksın. Al annem al patlat hadi. Ama bak yine iğneyi kaybetme tamam mı? Hadi bak. Ay. Anneciğim dikkat et yavrum. Anneciğim bu ne ya? Bunun nasıl bir hali var?
Ana bu balonu döndü.
Burbaloni.
Nerede?
Aa isme bak isme Burbaloni.
Ben anne yanlış.
Burbalonimiz eksikti bir de bizim zaten anneciğim. Hemen hemen ver şuradan abur cuburu da şunu da gönderelim çabuk.
Bu da şu.
Bu zaten obur bir şeye benziyor. Anneciğim şöyle abur cuburu verelim gönderelim yoksa bu gitmez.
Ağzı şeyler sana.
Kesin. Al bakalım sana burbaloni. Al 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 abur cuburlarını al. Bak en güzellerinden sana veriyorum al. Tut bakalım tut. Hop. Anneciğim çok şükür bütün balonlarımızı bitirdik. Hepsi de geldi gitti. Hadi bakalım hadi artık uyuyalım. Ay bütün uykumuz da kaçtı. Aa Ali Aras telefon çalıyor. Anneciğim telefon neredeydi ya? Biz o engamede telefonu nereye koyduk ya?
Ya da do telefon.
Hadi git al da gel anneciğim. Ali Aras anneciğim getiriyor musun telefonu?
Ana tum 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 savun.
Ay yine mi tun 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 sahur? Öldük biz bu tun tun sahurun elinden öldük.
Ana ben cadarım.
Ne oldu ne oldu tun tun sahur ne oldu? Abla uyanabildin mi abla? Uykunu da böldük ama abla. Of tun tun sahur. Bunların hepsini bizim başımıza bela eden sensin değil mi tun tun sahur? Seni var ya bir elime geçirsem o sopanı alıp senin kafana kafana vuracağım. Odun kafalı seni. Abla kızma abla. Bak arkadaşlarıma ne güzel abur cuburları verdin abla. Hadi bakayım bana da ver bir tane abla. Hadi hadi abla. Sen bana kızmazsın abla. Ay tun tun sahur ya. Şimdi bir de senle mi uğraşacağım? Abla bak seni arar arar dururum ha. Sabaha kadar uyutmam seni. Tamam tamam tamam. Oy başımın belası tamam. Anneciğim ben şu tuntun sahura şu balkona çıkayım da bir abur cubur vereyim de göndereyim tamam mı annem? Dur şuradan abur cubur sepetini alayım da.
Ay bu Tung Tung Sahur bir taneyle de doymaz. Ay şu ikisini vereyim de göndereyim bari Tung Tung Sahur'u da. Bak abur cuburun lafını duyduğunda hemen geldin değil mi bizim balkonumuza? Bana bak Tung Tung Sahur, bu abur cuburları alıyorsun, ondan sonra hemen çıkıp gidiyorsun. Duydun mu beni? Tamam abla tamam, hadi ver bakayım karnımı doyuram da gideyim. Tamam tamam al ama bak bir daha gelmeyeceksin, tamam mı? Tut bakalım, tut al hop. Hah, aldın mı? Aldım abla, sağ ol abla. Hadi iyi geceler abla. Bunlardan kurtulduğumuza göre artık hadi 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 bakalım yataklarınıza hadi. Hadi ay gece gece var ya ne kadar yorulduk ya bir sürü. Ay Ali Aras, Ali Aras orada mı uyudun annem? Ali Aras yorgunluktan bayıldı.